Arkadaşlar hesaplayarak konutların hepsini başka yere taşıdı. Burada böyle yapılar ortaya çıktı. Burası ya çok güzel.
Caddesi de çok Ne kadar değişecek?
Kolay gelsin. Çalışmıyorken yaparız işte. Bu koşulların açısı. Ya nasıl yapacağız bunu yani?
Döşeme olacak buraya kadar.
Bakın bakın var ya.
Evet.
Şurası yok.
Evet, evet. Oradan vatandaş Evet.
Şu binanın kesişimi şu. O bir simgedir. Bu da birkaç simgeden bir tanesi olur. İnşallah. Müteahhit de belediye başkanının şeyine baktığına. Bunu şimdi restore edeceğiz. Bizanslardan kalma.
Peki restore ettikten sonra siz ilgileniyorsunuz değil mi onu vatandaşlar?
Afiyet olsun. Hazır yeni yapıyorken yaparız işte. Bu koşulların açısı. Yani normal. Onlar da bu taraflara gelir. Avrupa'da bir hayat oluşur. Eski
Allah size iyilik insanların sayıları İnşallah.
Keşke şurayı da gösterebilseydim ama bir sonrakine inşallah.
Artık daha geliyorum.
Sonuna yaklaştık. Gittiği zaman çok inşallah harika bir yer çıkacak.
Gerçekten.
Şu da bir Darül Huffaz, Hasbey diye. Tarihi bir yapı. Onu da restore edeceğiz şimdi.